Ciddi destek almaya başladık.
Evet.
Eğer bakanlık bu desteğini bize artırarak sürdürürse, işte sizler yayıncı olarak bunu her seferde göz önüne çıkartırsanız, gelen misafirlerimiz de Uğur Beyler, Murat Beyler çok memnun bir şekilde dönmelerini sağlarlarsa, ki geçen sene Karinli Otel'den müşteriler anormal memnun bir şekilde döndüler. Dolayısıyla biz de bu sefer programımıza sadece Karinli Otel'i aldık. Çünkü müşteri memnuniyeti çok önemli. Biz ne kadar reklam yaparsak yapalım, yani ağızdan ağza reklam, bundan daha güzel bir reklam çeşidi yok. Biz buna inandık ama dediğim gibi bu ekip işi olmalı. Ekip işi olursa, işte siz de görüyorsunuz, yani sizle bu canlı yayını yapalım dediğimde olur mu olmaz mı, ya Uludağ orası, işte teknik şu bu, birçok şey vardı. Kafamızda soru işareti vardı. Uludağ nasıl bir yerdir, işte orada aksaklar. Hiçbir aksaklık yok. İnsanlar korkunç keyifle kayaklarını yapıyorlar. Ben daha henüz yapamadım ama.
Ben en azından şunu söyleyeyim, şu ana kadar henüz kolunu kırmış kimse görmedim. Allah korusun da olmasın da zaten. Evet.
Yani bu mümkün. Her şey mümkün. Önemli olan inanmak lazım. Ben inandım, siz inandınız.
Yani bu inancı pekiştirerek yola çıkmamız lazım. Ben hemen buradan Uğur Bey'e dönüyorum. Uğur Bey, önce sizleri kutluyorum. Bu genç yaşta böylesine muhteşem bir tesis oluşturmuşsunuzdur. Muhtemelen aileniz, belki babanız da bu işin kurucuları arasında. Detayı bilmiyorum ama sürekli bir toplantı haliniz var. Hatta yayın öncesi dediniz ki ya benim bir 15 dakika acaba olabilir mi toplantım dediniz. Biz de ona kusura bakmayın izin vermedik. Mekan şimdi bizim yayın bitene kadar. <laughs> Evet. Bu kış turizminde, yani kış turizmi diyoruz ama tabii yazın da bilmiyorum olay nedir, ne değildir, kapanıyor mu otel, kapanmıyor mu? Kış turizminde Türkiye nereye geliyor? Görüyorum ki otel full. Bu güzel bir işaret. Hem bir yandan otelinizi anlatırken hem de kış turizmi konusunda nereye geldiği konusunda biraz bilgi alalım sizden.
Teşekkür ederim öncelikle. Türkiye'de kış turizmi giderek ilerliyor. Eskiden o kadar fazla board yapan yoktu. Kayak yapan sayılı insandı. Şimdi kayak yapan arttı, board yapanlar arttı, yapanların yaş ortalaması arttı. Kiteboarding diye bir şey çıktı. Elinizde uçurtma, ayağınızda board, kayıyorsunuz, uçuyorsunuz. Bunun gibi başka sporlar da eklendi. Kış turizmi çeşitleniyor. Kayak sporu da çeşitleniyor. Şimdi olimpiyatlar da var. Olimpiyatlara gelene kadar ki bir hazırlık döneminde bu yine popülaritesini giderek arttıracak. Öncelikle kış turizmini Türkiye'de geliştirmeyi tabii misyon ediniyoruz biz de otel yatırımcıları olarak. Uludağ ayrıyeten çok özel bir yer. Burası gerçekten beyaz cennet.
Burada babamın bana verdiği görev bu oteli inşaatını yapacaksın, bitireceksin. İşletmeye hazır hale getireceksin. Sonra görevin bitecek dedi. Ben de burada yaşadım. Nisan'da geldim. Aralık'ta oteli açtık. Nisan'dan Aralık'a kadar geçirdiğim zaman da Uludağ'ın esas güzel zamanının yazın olduğunu gördüm. Kışın buraya baktığınızda beyaz bir dağ. Çok güzel ama baktığınızda başka bir dağ.
Bir dakika pardon, burada şimdi bir rekabet var. Ben hemen Murat Bey'e dönüyorum. Sizin otelleriniz var. Şimdi Maxima, Prenses Maxima'nın adını vererek bir otel de açıyorsunuz. Uğur Bey diyor ki yazın da biz mükemmeliz diyor. Ama siz bir yandan da tur operatörüsünüz. Bu rekabette ne diyorsunuz? Yani yazın sahil mi yoksa aynı zamanda dağ mı?
Ya aslında ben daha yazın geldim. Ağustos ayında. Mükemmel. Yani Uğur Bey'in söylediklerine kesinlikle katılıyorum. Yani burası 12 ay yaşanacak bir yer. Zaten futbol kulüpleri de yavaş yavaş gelmeye başladı. Yani turizmde ben de bir yatırımcı olduğum için 3 ay çalışıp para kazanıp onunla 12 ay oteli açık tutmak mümkün değil. Yani burayı her halükarda 12 ay işletmek mümkün. İşte bunu da Uğur Beyler başlattı. İşte toplantı turizmleri, seminerler değil mi Uğur Bey?
Tabii, tabii.
Evet, oradan dönelim o zaman Uğur Bey'e. Siz dediniz ki en iyi dönemin bu Nisan'la Aralık arası olan dönem oldu dediniz.
Yani 3 ay, 3 ay kayak için zaten buraya geliniyor. 3 ay zaten cennet burası. Beyaz cennet.
Evet.
Yazın da yeşil cennet oluyor. Bir de Uludağ'ın özelliği burası Milli Park. Bu arada ben bir noktayı belirtmek istiyorum. Buraya dağa sahile gidecek olan turist ben sahile gitmeyeyim, denize girmeyeyim, dağa çıkayım demiyor. Dolayısıyla bir rekabet aslında öyle bir rekabet unsuru yok. Denize girecek olan yazın denize giriyor ama yazın dağa da gidilebilir dedikten sonra deniz artı dağ yapabiliyor.
Evet.
Dolayısıyla yazın olmayan bir turistik aktiviteyi ben burada irdelemek istiyorum.
Peki şunu sormak istiyorum. Ne kadar oldu otelin açılışı? Şimdi Nisan dediniz, bu yıl değil herhalde, değil mi?
Yok, üçüncü sezonumuz.
Bu üçüncü sezon.
Üçüncü sezonumuz, evet.
Evet. Kaç kapasiteli bu otel?
250 oda.
Evet.
İşte dağ otellerinde 3 ile çarpabilirsiniz yatak sayısını.
Evet.
İşte 750 kişi full olduğunda olabilir.
Evet.
Çok sıkışırsa 800.
Bu arada ben sevgili izleyicilerime buradan bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Daha doğrusu hatırlatma değil, hatırlatma Bagdat için. Biliyorsunuz her hafta Avrupa'da 7 gün ve Bagdat işbirliği 7 günlük bir ihtiyaç kolisi veriliyor. Bunu bu yayında da yapacağız. Ama bu yayında çok özel bir şey daha geliyor. Turizm firmamız Hollanda merkezli ama hiç fark etmiyor. Bütün Avrupa Birliği ülkelerine hizmet veriyorlar. Ve bugün bu programda bir çifte Uludağ'da 5 günlük, hatta Türkiye'de toplam 7 günlük ama Uludağ'da 5 günlük muhteşem bir tatil hediyesi vereceğiz. Tabii ki ilerleyen dakikalarda. Ben genç arkadaşım Efe Serdar'a dönüyorum. Gerçi konukların hepsi genç ama Efe biraz daha gencimiz galiba. Evet Efe, sen bir yandan Trans Travel'ın hem Türkiye operasyonlarında yer alıyorsun. Bir yandan da özellikle Mart ayı gibi Şubat ayının sonuna doğru ağırlıklı olarak Hollandalı turistler sanıyorum kayağa geliyorlar ve burada bunu yaşıyorsun.
Evet.
Şimdi tabii ki çok hoş bir şey. Yani böyle bir firma olarak sadece sahiller değil, kışın da yurt dışından Avrupalıları buraya getirmek, çekmek muhteşem bir olay. Ne hissediyorlar? Hollandalılar ilk geldikleri anda sen onları karşılıyorsun ve genellikle Atatürk Havalimanı'ndan alıp buraya kadar getiriyorsun. Geldikleri andan itibaren ne hissediyorlar? İlk tepkileri ne oluyor? Bunu anlatabilir misin bize?
Şu anda mevcut misafirlerimizin zaten birçoğu defalarca Uludağ'a gelmiş misafirler. Bunun nedeni de biraz önce Murat Bey'in ve Uğur Bey'in anlattığı gibi aldıkları hizmetin kalitesi. Bunun haricinde yeni gelen misafirler ilk önce ön yargılı geliyor. İnsanlar internette hava raporlarını araştırıyorlar, pistlerin incelemesini yapıyorlar, yol mesafesini, yani çok bilinçli geliyorlar. Ama buna rağmen bir ön yargıları muhakkak oluyor. Fakat ne zaman ki Uludağ...
Ya şey diye mi oluyor? Ya Türkiye tamam sahil mahil var da bunlar kardan ne anlar filan mı diyorlar?
Evet, kesinlikle öyle. Yani
Aslında Efe şeyi söylesene, lafını balla kesiyorum. Şimdi Efe bu bizim kayak tanıtımı ne zaman yapıyor biliyor musunuz? Kendi yaz otelimizde Temmuz ayında biz aslında kışın kayak yaptırıyoruz diyor. Herkes işte yatmış plajlarda 40 derece sıcakta. Efe bizim kayak operasyonunu, promosyonunu yapıyor. Doğru mu Efe?
evet, aynen öyle. Yani bizim yazlık otelimize biz kumsalımızda 45 derecenin 40 derecenin altında kayaktan bahsediyoruz insanlara ve insanlar inanamıyorlar. Hadi canım gibi bir tepki geliyor Hollandalılardan. Yani Türkiye'de kayak olabilir mi? Kar yağıyor mu gibi bir soru geliyor ilk öncelikle.
Daha var mı?
Veya dağ var mı gibi.
Tabii canım, yani şimdi Türkiye coğrafyasını bilmiyorlar. Yani insanlar Türkiye'yi sadece tatil ülkesi olarak görüyorlar.
Evet.
Bilmiyorum, ben o arada hemen otel genel müdürümüze Murat Bey'in adaşı Murat Bey'e döneyim. Şimdi siz de otel genel müdürü olarak birçok turistik tesiste hizmet vermişsinizdir. Siz neler hissediyorsunuz bu Hollandalılar geldiğinde ya da başka ülkeden? Ben Ruslar da gördüm. Anladığım kadarıyla Ruslar da ağırlık vermeye başladı. Ne hissediyorlar? Böyle bir anda kar, kayak, her şey, kar motoru, işte scooterlar vesaire.
Evet, şimdi her şey var genelde fakat dışarıdan bakış açısı biraz zayıf görüldüğü için Türkiye bu noktada, turizmde ve bu hizmetlerde gelirken belki ön yargılı geldikleri doğru.
Karla ilgili her şey var. Ne hissediyorlar?
Ama içeri girdikten sonra, bunları gördükten sonra bir rahatlama, gevşeme başlıyor bu sefer. Ha, bunlar da var, işte şu hizmetler de oluyor. Artı bunun üzerine biz yönetim olarak tabii bir de içeride sunulan hizmetler var. Bunları çok iyi verdiğimiz takdirde bir anda her şey değişiyor, ibre değişiyor. Bu çok yönlü bir olay. Yani tur operatörü çalışıyor, ülkeler çalışıyor, insanlar geliyor ama insanları içeride mutlu etmek de bizim işimiz.
Bunları sergilemek de bizim işimiz. Ve bu noktada olayı zaten bitiriyoruz. Onun için bir gelen bir daha geliyor. O halde yapılması gereken gelenleri çoğaltmak.
Peki ama ben durumdan hiç memnun değilim. Masalar hala boş duruyor. Daha şu otelin hizmetini göremedik. Onu da açık açık ekranlardan <laughs> söyleyeyim. Ve hemen Uğur Bey'e dönüyorum. Uğur Bey, şimdi gerçekten o otelin genel yapısına baktığımız zaman da burada her şey çok keyifli ama bir şey dikkatimi çekti. Burada çaktırmadan bir BBG evi de var. Böyle ekran dörde bölünüyor filan, bir takım <laughs> şeyler oluyor. Onu Efe uyandırdı da biz.